Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Burak.
Ben Pınar.
Ve bugün tek renk challenge yapıyoruz.
Tek renk challenge yapıyoruz.
Üzerimizden de göreceğiniz gibi arkadaşlar ben kırmızıyım.
Ben de tabii ki de pembeyi seçtim. Makyajıma kadar arkadaşlar pembe olmak istedim bugün.
Evet, bu arada bütün kombinim pembe. Terliğini bile olabilecek en yakın renge seçmişsin. Makyajın hele bayıldım yani gerçekten.
Aşkımsın, sağ ol canım benim. Sen de kırmızılar içinde mükemmel yakıyorsun.
Aynen.
Arkadaşlar ben pembeyi seçtikten sonra biraz düşünseline girdim ve dedim ki
Yemek olarak pembe ne var?
Evet arkadaşlar, karnımız çok aç gerçekten.
hani
Uyandık, giyindik ve sizinleyiz.
Yok ya.
Ne yiyeceğiz çok merak ediyorum. Hadi kırmızı gene daha şanslı bir renk ama pembe çok sıkıntı.
Evet. Hani domates var, biberin var, her şeyim var ama benim neyim var?
Benim var. Pamuk şeker.
Gerçekten pamuk şeker.
İşin zor Pınar.
Çok zor. Olsun.
Bugün de bu videoyu
Sizler bizden yorumlara bu videoyu çekmemizi istemiştiniz. Biz de çekiyoruz. Yani her şey sizin için arkadaşlar. O yüzden bu videoya
Bu video arkadaşlar yetmiş beş bin like gelirse çok mutlu oluruz.
evet.
Like'larınızı bekliyoruz. Vakit kaybetmeden günümüzü yaşamaya başlayabiliriz bence. Hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar ben gerçekten çok şanslıyım.
Çok şanslısın.
İyi ki kırmızı seçmişim diyorum. Buzdolabını bir açtım arkadaşlar. İçeride annemin dün altın gününde yaptığı dolmalar, biberler, jalapeno, sucuk her şeyi çıkarttım. Birazdan sucuğumu da pişireceğim.
Ay salamın bile kırmızı abi, çıldıracağım ya.
Neyse sen iyi ki bir salam bulabildin.
Arkadaşlar pembe bulabildiğim tek şey bu salam. Çok da pembe gözükmese de pembe yani benim için. Onun haricinde bunun içinin de pembe olduğunu biliyorum, çilekli olduğu için. İçim çok rahat. Bir de burada sütüm var zaten. Bana çıkan üç adet şey. Yani asla doymayacağım bunlarla. Abim o. Ne yapıyorsun?
Sucukları çeviriyorum.
Çorba kaşığıyla mı sucuk çeviriyorsun?
Ben ne bileyim ne yapacaktım?
Dalga mı geçiyorsun abi? Çatalla çevir.
Ha!
Aa dur. Kırmızı olanı almak zorundasın.
Doğru, bunu da kullanamam arkadaşlar. Bu kırmızı değil.
Hayır bak ama bunun burası gene kırmızı yakın.
Bakayım, burada kırmızı bir şey yok.
Burada bıçak var kırmızı.
Tamam Pınar, başka neyle çevirebilirim? Şu olur mu? Bir dona, don <laughs> Dondun.
Bir, bir yükleniyor beynim şu anda.
Tamam, ben halledeceğim kendi kahvaltımı.
Anlam veremedim yani. Niye çatalla yapmadım bu işlemi?
Bilmem, canım bunu yapmak istedi.
Çok ilginç. E ben de tabağımı hazırlayayım o zaman. Madem öyle.
Hazırla tabii.
Sen şuradaki peynirlerini al. iki gram şey koyacağım ya. Aa bir dakika.
Heh.
Bir dakika.
Ne anlatıyor hoca ya?
Aydınlanma yaşıyorum. Gelin buraya. Allah aşkına gelin. Ta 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 tam.
Ben de aç kalacak sanmıştım.
Allah'ım. Çok mutlu oldum şu anda arkadaşlar.
Sanırım karnın doyacak. E bir dakika, onun içinde pembe olan sadece birkaç bir şey var. Onları yiyebilirsin.
Ay abi karıştırma onu da sen de.
Onları yiyebilirsin bir tek.
Hayır öyle bir şey yok.
Arkadaşlar bugün bütün kurallara uyuyoruz. Ben sadece kırmızı ve Pınar sadece pembe ise eğer onun içindeki pembeleri yiyecek.
Hayır ya, nereden çıkarttın? Neyse durun arkadaşlar, ben halledeceğim. Bakın bu pembe değil mi Allah aşkına? Bence pembe.
Yok, onu yiyebilirsin canım, o pembe çünkü yani. Toz pembe gibi. Pişti mi sence? Ben de her şeyi Pınar'a sorarım ya arkadaşlar.
Pişti de benim salamım dışarı çıkmıyor.
Bilirsiniz.
Küstü bana. Yarım yama yemeyeceğim.
Sinirim bozdu gerçekten.
Kıyamam sana, ben çıkartayım ya. Salam da yemezsen tam aç kalacaksın.
Yok tamam. Tamam tamam boş ver. Ben
Sana kurban olsun bak böyle hop. Bu kadar basit çıkartmak.
hepsini çıkarttı. Şaka yapma.
Tamam sen yeter ki ye. Yiyebildiğine gerisini yerine koyarız.
Aşkım onu al oradan, gerçekten midemi bulandırdın.
<laughs> Evet arkadaşlar, son olarak kırmızı içeceğim. Kiraz meyve suyunu da bardağıma koyuyorum. Benden mutlusu yok. Gerçekten çok sağlam bir kahvaltı.
Bir şey söylemek istiyorum. Bir onun tabaklarının sayısına bakın arkadaşlar. Bir de gelin benim tabağımın sayısına bakın.
Ben üzülüyorum bu arada senin için.
Aynen aynen. Aynen.
Çok samimi bir şekilde söylüyorum ama pembeyi seçerken aklın neredeydi Pınar?
Aklım makyajdaydı, kombindeydi abicim. Yemekte değildi.
Ben ne diyeyim sana?
Keşke biraz da yemekte olsaydı.
Bir tabak ama o da bakalım Pınar'ı doyuracak mı?
Ay çok merak ediyorum. Biraz yemeğe başlayabilir miyiz?
Hadi başlayalım.
Bu arada?
Arkadaşlar mecbur çatalımız olmadığı için kaşıklarla yiyoruz. Renge uyum sağlamamız lazım konsepte.
Tabii. Ben de kupama koyacağım içeceğimi.
Pınar sence renk şey olmasa da benim için bu çok yeterli bir kahvaltı değil miydi?
Çok yeterli.
Normalde de bunu yerdim yani.
Çok şükür yarabbim.
Ay her şeyim çilekli arkadaşlar.
O kadar keyfim yerinde ki.
Çilekli böyle. Sütüm çilekli geliyor. Bu şey yoğurt çilekli.
Pınar, jalapeno biliyorsun acıdır. Nasıl yiyeceğim ben bunu?
Ye. Yiyeceksin, zorundasın.
Artık tabağımda var arkadaşlar ve biraz da merak ediyorum. İnşallah acı değildir ya, yiyorum.
O kadar acı mıydı o ya?
Hı hı. Hmm, daha henüz anlamadım.
Acıymış.
Ama seni üzecek bir acı değildir bence. Ne oldu?
İyiyim, çok iyiyim.
İyiyim, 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 çok iyiyim.
Kırm- kırmızı. Neden kırmızı mesela? Nöbet geçirdi.
Gerçekten.
Ağzın acılığı yüzüme vurdu.
<laughs> Gerçek mi?
Yemin ediyorum.
Yanıyor zaten şu an bütün boğazlarım. Hayır.
Bu salam diyet salam mı ya?
Ha, ben de onu çok severim. Salamları değişelim mi?
Benim pembe.
Olmaz değil mi?
İmkanım yok yemezsen.
Şöyle arkadaşlar.
Seninki çok kırmızıya yatkın.
Annemin yaptığı şu dolmalardan yiyeyim. Bu kadar denk gelir var ya.
Anneme keşke deseydim ki, anneme keşke deseydim ki anne pembe bir yemekler yapar mısın?
<laughs> Ben bebek yok ya.
İşte belki yapardı o, üretirdi renklendiricilerle. Arkadaşlar ben itiraz ediyorum. Ben aç kaldım.
Hayda.
Vallahi açım.
Daha bundan yemek istemiyorum, bundan da istemiyorum. Midem kalktı.
E, ne yapacağız?
Ne yapacağız biliyor musun? Bugün dışarı çıkıp sahilde piknik yapacağız.
Olur. Bence güzel fikir.
Ve marketten de kendime bulacağım. Pembe şeyleri bulacağım, alacağım, o masama koyacağım.
Bu arada bence markette illaki pembe bir şey bulursun.
Evet.
Yani umarım.
Ben bulacağıma inanıyorum arkadaşlar.
O zaman ben biraz daha ağzım tadıyla devam edeyim yemeğe ya.
Hadi ya hemen ye de çıkalım ya.
Hmm. Ya dur bir acele ettirme beni.
O kadar acele etmeyin, daha size sürprizimiz var.
Bunu ben kabul etmiyorum.
Bak işte. Bak işte.
Ağzımın içine şu anda keyfin içine ettin. Bu ne ya?
Bu bir...
Arkadaşlar saç boyası getirmiş ekip. Bana kırmızı, Pınar'a da pembe. Yok.
Allah'ım öleceğim şimdi.
Yok abi.
Bu benim saçıma işlemez bence. Benim saçlarım koyu arkadaşlar. Benim saçlarım kabul etmez bunu.
Pınar. Tadım kaçtı.
Hemen deneyelim Pınar.
Bak işlerim kaçtı Sanem, yapma. <laughs> Çok kötüyüm. Dışarı çıkasım gelmez vallahi. Çok kötü olurum. Ne yapacağız?
Arkadaşlar yani şu anda iştah falan kalmadı gerçekten. Dışarı çıkmadan önce şöyle bir saçımızı sıkmayı deneyelim.
Bakalım nasıl olacak. E o zaman hemen ye artık, kalkıp deneyelim o zaman.
Daha yiyemeyeceğim. Ben de marketten bir şey alırım. Piknikte yerim.
İyi tamam hadi o zaman kalk. Kalk gidelim, saçlarımızı boyayalım kalk.
Evet arkadaşlar, gerçekten korktuğum başıma geldi. Yani böyle bir şey olması beni aşırı üzdü. Biz tuvalete geldik arkadaşlar. Şu anda saçlarımızı boyamaya başlayacağız. Travmalar yükleniyor şu anda. Bakalım nasıl olacak? Birazdan saç boyalı halimizde sizinleyiz.
Arkadaşlar saçımın yarısında bu boya bittiği için yarısı bu renk oldu ve yarısı da böyle lilamsı pembe oldu. Yani bu şekilde biraz idare etmemiz gerekecek. Ben nasıl bu şekilde idare edeceğim hiçbir fikrim olmasa dahi sinirler yükleniyor bende. Ama siz yakıştırdınız mı aşklar? Nasıl oldu sizce? Bir yorumlara yazmayı unutmayın. Çok merak ediyorum.
Pınar, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bu halde nasıl dışarıya çıkacaksın?
Ay, yazıklar olsun sana.
Yani
Bana bunu söyledi şimdi var ya.
pembenin vücut bulmuş halisin. Okey, anladık ama burası böyle açık bir pembe, burası koyu pembe. Ben utandım.
Abi ya.
Bakalım birazdan benim saçım boyanınca nasıl olacak?
Sen de kırmızıya boyanacaksın canım. Hadi başlayalım.
<laughs> Hiç istemiyorum. Hadi boyayalım.
Five minutes later.
Pınar, konuşamıyorum.
Ben de konuşamıyorum.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz şey gerçek.
Kitlendik.
Şu an saçım kırmızı. Yani yorum yapamıyorum. Yakıştığıyla yakışmadığı arasında daha çoğum ama yakışmadığına daha yakınım. Şu anda senin suratından da bunu alıyorum.
Bir bakayım. Hayır bir şey söyleyeyim. Çok yakıştı. <laughs> Gerçekten çok tatlı oldun ya.
Konseptine ben kadar sadık olan biri var mı acaba arkadaşlar?
Evet ya.
Gerçekten yorumsuz.
Evet ben de aynı şekilde arkadaşlar. Kafamın yarısı pembe, yarısı da pembeye yakın bir renk oldu. Asla çözümleyemedim. <laughs> Ve bu şekilde birazdan dışarı çıkıyoruz.
Evet. Pınar'ın karnı doymadı bu arada.
Hani şaka mı?
Bir market alışverişi falan yapacağız. Bu arada Pınar, bir dondurmamız yok mu?
Yapacağız. Ay bu sıcakta çok iyi gider.
Hava bu arada arkadaşlar yanıyor. Çok sıcak.
Evet.
Zaten hazır sayılırız. Hemen ayakkabılarımızı giyelim diye dışarı çıkalım, ne dersin?
Bence de, bence de.
O zaman dışarı çıkabiliriz.
Evet arkadaşlar, şu anda dondurmacının önüne geldik ve şu anda etrafımızdaki herkes bize bakıyor. Tabii anlamaya çalışıyorlar.
Konuşamıyorum şu anda. Gerçekten herkes bize bakıyor arkadaşlar.
<laughs>
Dondurmacıya gireceğiz. Tabii ki kendimize ait olan renkte dondurma soracağız. Ben merak ediyorum, kırmızı dondurma var mı? Daha önce hiç görmedim.
Var tabii ki, ben gördüm.
Öyle mi?
Sen şanslısın, acaba pembe var mı?
Süper.
Ben bunda kararsız kalıyorum, merak ediyorum.
Bence pembe kesin vardır.
Değil mi? Vardır ya, vardır.
Gerçekten hani bu kadar bakılabileceğini tahmin etmiyordum arkadaşlar. Ne var yani, biri kıpkırmızı giyinemez mi?
Ben de. Ya da biri pes pembe giyinemez mi? Ya da saçını yarım yamalak pembeye boyatamaz mı?
<laughs> Bu arada zaten asıl sıkıntı ne biliyor musun? Saçımızın boyalı olması.
Değil mi? Bu arada normal şu an saç renklerimizde olsak asla kalkıp da kimsenin bakacağını düşünmüyorum.
Evet, bence de.
Ya da bakarlar gibi geldi. <laughs> Çünkü her türlü bakılıyor.
Bence artık gerçekten canım çok dondurma çekiyor. Gözlere daha fazla maruz kalmak istemiyorum arkadaşlar.
Evet.
Gelin dondurmayı alalım.
Hadi.
Evet, şu anda içerideyiz, artık siparişimizi verebiliriz.
Baktığımda burada kırmızı bir sürü şey görüyorum.
Evet, gerçekten bayağı şanslıyım.
Çok şanslı bir insan gerçekten de. Benim pembelik hiçbir şey yok. Ben yemeyeceğim galiba.
Bir sanki şurada pembeli bir şey var. Vişneli yoğurt böyle karışsa pembe olur gibi.
Değil mi? Bence de olur o.
O zaman siparişimizi verelim.
Aklına kurban, kırmızı kafandan öperim seni canım abim benim.
<laughs> Merhabalar, kolay gelsin. Ben bugünkü konseptim kırmızı, o yüzden kırmızı dondurma almam lazım.
<laughs>
Ne önerirsiniz? Gerçi üç tane kırmızımız var.
Süper, o zaman ben Red Velvet alayım. Ben şanslıyım arkadaşlar. Yani kahvaltıda zorlanmadım. Dondurmada da zorlanmıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Pembe dondurma yok ki arkadaşlar. Bu aşk kuşkolara neden bunu yapıyorsunuz? <laughs> Neden? Pembe dondurma yemeyeceksem aşk kuşko olmamın ne anlamı var?
Harbiden pembe yok ya. Kıyamam sana.
Üzüldüm. Olsun ya, bence o pembe olur.
Evet, biraz pembeye benziyor.
Ben ondan ümitliyim.
Bence de. Teşekkürler.
Ben de o zaman şu vişneli yoğurttan alabilir miyim? Biraz pembeleştirirsek onu. Ben de kornetto alırım.
Sanki hafif karışsa o pembe olacak yani.
Evet, evet. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok güzel. Gerçekten pembe.
Hadi ödeyelim. Şöyle iki tane dondurma. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Arkadaşlar dondurmamızı aldık, ödemesini yaptık. Şimdi oturup dondurmamızı yiyeceğiz.
Evet.
Şurası boş, bak oraya geçebiliriz Pınar.
Bakın pembe. Evet, geçelim hadi.
Çok mutluyum.
Ben daha mutluyum.
Çok güzel bir dondurma. Seninki nasıl?
Hmm.
Ha, bir sanki.
Güzel ama hani ben yoğurt çok tercih etmiyorum arkadaşlar ama pembeye yakın bu renk vardı. Yapacak bir şey yok. Seçim hakkım yoktu yani.
Tabii canım.
Abicim sana bir şey söylemek istiyorum bu arada.
Evet.
Oturduğumuz yer pembe.
Yani ne güzel sen uyum sağlamışsın.
Sen nasıl oturabiliyorsun pembe bir yere? Hadi bakalım.
Hayda. Oturduğum yerden bile beni ediyor arkadaşlar. Tamam, ben ayakta beklerim o zaman. Ne yapayım Pınar?
Evet lütfen.
Ben böyle yiyeceğim.
Kırmızı bir yer bulabilirsin kendine. <laughs> Nasıl dondurman ya?
Yok yok, böyle ayakta yiyeyim.
Çok güzel yiyorsun ya.
O kadar güzel ki.
Sinirim bozuldu.
Gerçekten muazzam. Arkadaşlar havada tam dondurma havasıydı. Bu bana çok iyi geldi.
Çok. Yaz havası. Sen ayakta durunca bir psikolojim bozuldu. Otur bari.
Dondurmadan sonra ne yapalım?
Markete gidip piknik alışverişi yapalım. Sonra da pikniğimize gidelim bence.
Arkadaşlar biz bu güzel dondurmamızın tadına varalım. Birazdan şöyle bir yürüyüş yaparız falan. Sonra zaten markete falan gideceğiz.
Çünkü arkadaşlar bizi böyle görmeyen insanlar var. Bir kendimizi göstermemiz lazım biliyorsunuz ki.
Ağlayacağım.
Yani aynen.
O zaman birazdan sizinleyiz. Evet arkadaşlar, dondurmamız bitti. Hava cıvıl cıvıl. Pınar'a dedim ki şöyle bu rengarenk halimizde insanların bakışına maruz kala kala bir yürüyüş yapalım.
Çok güzel. <laughs> Tabii.
Birazcık şöyle havanın tadını çıkartalım. Bakalım rüzgar bizi nereye götürürse.
Aç karnıma bir güzel dondurmaları yedim. Doydum mu? Hayır, asla doymadım. Kendimi pikniğe saklıyorum. Teyzeler de sağ olsun bana şöyle. <laughs>
Şey, zaten şöyle biraz böyle yürüyüş yaptıktan sonra gideriz marketten bir şeyler alırız.
Heh, pikniğe geçeriz sonrasında.
Aynen, karnını doyururuz senin.
Evet evet.
O zaman gel yürüyüşe devam.
Şimdi biraz yürüyelim. Hadi gidelim.
<laughs>
Çok pembeyim ya. <laughs> Aa, abi çiçekçi var.
Efendim.
Ay çiçek mi alsak?
Alalım, akşam da anneme veririz.
Ay evet, çok güzel olur ve çok sevinir. Hem de bizim renklerimiz de var arkadaşlar. Hem kırmızı da var hem pembe de var. Bence alabiliriz.
Bence de süper olur.
Arkadaşlar bak her şeyin pembe görüyorsunuz. Çantamdan çıkarttığım her şey pembe çıkıyor zaten.
Cüzdanın bile pembe.
Artık evet. Şimdi o yüzden ben çiçeğimi pembe seçeceğim.
Tabii ki ben de kırmızı.
Aynen. Bugün rengimizin konsept, konseptine uyaraktan tabii.
<laughs>
Konseptine uyaraktan bir çiçek alacağız anneciğimize. Bakalım nasıl bir çiçek alalım?
Aşırı güzeller Pınar. Bak burada böyle hazır desteler var mesela pembe.
Ay çok. Değil mi? Direkt ben böyle deste alırım o zaman.
Evet, çok güzel.
Ben pembem belli o. Heh, o çok güzel abi.
Değil mi?
Ablacığım ben bunu alırım. Sen ne alırsın?
Ben de şöyle bak orada kırmızı güller var. Onu alayım.
Ha sen de onu alırsın.
Arkadaşlar şunların güzelliğine bakar mısınız?
Çok güzel duruyorlar. E biz bunu ah elime battı.
Dikkat et tabii ki.
E güle bat.
Kadar mi kaldı? Ben sana bu çiçekleri mezarlıktan çaldım. Çok uluslu ve yalnızdı yıldızlarım.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Helal olsun be abi.
<laughs> Çok iyiydi gerçekten, enerjimi yükseltti.
Ger- Gerçekten.
Görüyorsunuz arkadaşlar, ben Deniz Kırmızı. Bugünleri size armağan ediyorum.
Gülü seven dikenine katlanır derler. Motosikletçi abi bana özlü sözler bıraktı gitti vallahi, benim de diken battığı için. Oradan bir geldiler bana. Abicim o zaman hazırlayalım.
Evet evet, bunları alalım.
Evet.
Bayıldım. Annem çok mutlu olacak Pınar.
Evet. Gerçekten de. Ay şunların duruşuna bakın arkadaşlar ya.
Değil mi? Çok güzeller.
Çok tatlı.
O zaman arkadaşlar güzelim çiçeklerimizi aldıktan sonra bence artık markete gidebiliriz. Çünkü Pınar'ın karnı gerçekten aç. O zaman markette birazdan sizinleyiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, markete geldik. Şu anda alıp alabileceğimiz rengimize uygun bütün abur cuburları alacağız.
Evet.
Meyveler alacağız.
Evet, şimdi başlıyorum. Direkt atıştırmalık kısmındayız zaten, biliyorsunuz ki.
Süper.
Kendime, rengime uygun her şeyi alıyorum.
Pınar bence sen şunu mesela çok seversin. Ne dersin?
Evet, tam olarak bunu alacaktım.
Tam sana uygun.
Teşekkür ederim abicim. Gel gel gel. Bak burada pembe, bir de bu varmış. Ya bu çilekler beni gerçekten bırakmıyor arkadaşlar yakamı. Hep çilekli şeyler almak zorundayım. Sen de alabilirsin abi. Bak kırmızı şurada bir şeyler var. Al.
Aa, evet arkadaşlar, bence bu sayılır yani. Ben cips çok severim. Bu da ketçaplı cips. Kırmızı biliyorsunuz ki. Bence gayet okey.
Bu beyaz leblebi pembe çıkar mı?
Bakalım. Ama kutusu pembe olduğu için bence bunu alabilirsin.
Bence de ya. Bence arkadaşlar bu beyaz leblebiyi alabilirim. Sonuçta paketi pembe.
Devam edelim. Arkadaşlar kırmızı alabileceğim o kadar çok şey var ki şu anda bakıyorum. Ee, burada böyle kırmızı gofret var. Çok tatlı. Başka başka.
O seninkisi kırmızı değil, yalan söyleme.
Nasıl kırmızı değil?
Hayır, bu kırmızı değil.
Paketi kırmızı.
Beni kandırmaya çalışma.
O ketçaplı cips Pınar.
Ama alamaz değil mi?
Alabilirim onu. Alamam mı? Hadi ya.
Hadi bakalım, geçmiş olsun. Başka cips.
Bunu yerine koyalım. Tamam. Başka bir çikolata alayım o zaman. Mesela şöyle çikolata alabilirim. Şunu bırakayım, bir cipsimi bırakayım.
Pembe bisküvi buldum. Ben tamamım.
Sen süper.
Yemin ediyorum şokum.
Arkadaşlar o zaman şimdi meyve falan alacağız rengimize uygun. Market alışverişimizi tamamladıktan sonra birazdan sizinleyiz.
Evet arkadaşlar, sahilimize geldik. Görüyorsunuz ki arkamızda deniz manzarası var. Şu an hava inanılmaz güzel.
Evet gerçekten yazdayım.
Tam bir yaz.
Müthiş. Çok keyifliyim arkadaşlar. Efsane bir gölge de bulduk. O yüzden burada çok rahat piknik alanımızı kurabiliriz ve burada takılabiliriz.
Evet.
Kafamızı dinleriz. Sinir stres yok.
Kafamızı pembe ve kırmızı olarak şöyle bir güzel dinleriz bence de.
Gürültü yok. Evet gerçekten.
E hazırsak artık birazcık başlayalım abi, hadi.
Evet arkadaşlar, buraya kurulma zamanımız geldi.
Ben pembeleri alayım. Bir dakika bekle canım.
Tamam.
Sabırlı ol.
Bak örtüsü de pembe.
E tabii senin de kırmızı örtün.
Ay çok iyi.
Ay çok tatlı ya.
Onun örtüsü kocaman.
Seninki küçük mü? Abi nereye geliyorsun?
Böyle.
Git kırmızı alan senin.
Benimki de büyükmüş.
Ay şu güzel duruş. Ben burada bir tane post attım. <laughs> Evet, malzemelerimizi de alalım.
Çok huzurlu bir ortam değil mi Pınar?
Çok. Ben şimdi ayakkabılarımı çıkartıyorum. Ay burası biraz eğimli. Aşağı doğru kaydım.
Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten şu anda bizim yanımızda olmak ister miydiniz?
Ay evet ya.
Biz açıkçası çok mutluyuz. Keşke burada olsaydınız ve bizimle piknik yapsaydınız.
Evet, çok güzel olurdu.
Burada kendi renklerimizle biraz önce gördüğünüz market alışverişi yaptık. Şimdi onları açacağız. Oo, benim onu ben alayım.
Nasıl senin? Bu ejder meyvesi pes pembe.
Aa pembe.
Şunun güzel duruşuna bakın arkadaşlar. Senin meyven burada abi.
Evet doğru. Oh.
Ay vallahi her şey çok güzel duruyor Allah'ım sonunda doyacağım.
Arkadaşlar keyfim az önce söylediğim gibi o kadar iyi ki şu ortamımızın güzelliğine bakın. Gerçekten tam bir piknik alanı.
Of. Çok güzel.
Renklerimize sonuna kadar sadık kaldık. Ben geceyi burada bitireceğim.
Evet ya.
Ben full buradayım.
<laughs> Ben de bu arada burada kalabilirim arkadaşlar.
Sizi gidin arkadaşlar.
Ben bu renkte o kadar keyif aldım ki cidden iyi ki ben pembeyi seçmişim.
Günün başına sen çok üzgündün pembe seçtin diye.
Çok üzülüyordum ama şu an o kadar mutluyum ki size anlatamam.
Aynı şekilde ben baştan beri hep kırmızıdan arkasındaydım.
Yani
Çok güveniyordum.
evet durdun.
Çok benim için güzel bir renk oldu.
Helal olsun sana maşallah.
Menümüz bu arada bence gayet güzel.
Çok güzel duruyor.
Meyvemiz var, atıştırmalıklarımız var.
Evet.
Tam pikniğe uygun.
Tam pikniğe uygun. Artık yavaştan hatta yesek çok güzel olur.
Evet, kesinlikle. Ben şöyle meyvelerimden başlıyorum.
Nasıl güzel yiyor. Ben de içeceğimden başlıyorum. Biraz çilek midemi bulandırmaya başladı arkadaşlar. Çünkü pembe gördüğünüz her şey artık çilekli ve hani insanın sinirini bozuyor. Bu kadar her şeyi çilek, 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 çilek yemek.
Doğru, gerçekten bir günde çilekten soğudun.
Evet. Allah'tan bu çilekli değilmiş. Neymiş? Frambuazlı. Evet. Şöyle bir güzel. Ay şuna bak.
Bakayım.
Ay ay yerim ben seni.
Canım çekti. Çok güzel.
Çok güzel.
Ben de kendime karpuzlu bir içecek aldım arkadaşlar. Tam yine konseptime uygun ve karpuzu zaten çok severim.
Hmm, hmm.
Bu havayı görünce yazı ne kadar özlediğimi bir kere daha hatırladım.
Bugünleri o kadar uzun zamandır bekliyordum ki arkadaşlar. Kendime geldim resmen.
Keyfinin yerinde olduğunu o kadar anlayabiliyorum ki yüzünden.
Her halimle belli değil mi?
Benim de.
Saçlarımın pembe olması umurumda bile değil. Hatta yakında pembeye bile boyayabilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada gittiğimiz her yerde, gezdiğimiz sokaklarda biliyorsunuz ki yürüyüş de yaptık. Orada çok insanlar baktı ama biz açıkçası umursamıyoruz. Sonuçta burada sizin için bu videoyu çekiyoruz ve sonuna kadar konseptimize sadık kalmamız gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Gördüğünüz gibi saçlarımızı bile boyadık. Yani belki de asla yapmayacağım dediğim şeyleri şu anda yapıyorum yani.
Ben de öyle bu arada.
Evet.
Hani ay böcek geldi tabağıma.
Nerede?
Dur ejder meyvemi uzak tutayım. Dur dur.
Nerede? At onu at.
E, çimlik alanda oluyor böyle şeyler işte.
O, o bir şey olmaz ondan. Evet Pınar, sana bir şey sormak istiyorum. Sence tek renk bir şekilde bir gününü geçirmek nasıldı? Zor muydu? Kolaylıkları neydi? Çünkü şöyle düşün. Hayatını kısıtlıyorsun. Tek bir renge mahkumsun.
Evet doğru, hak veriyorum. Çok zor. Çünkü hayat rengarenk bir yer ve her renkten de tatmamız gereken şeyler var bence bu hayatta. O yüzden harbiden bir anda özü öz damarlarım kabardı gene.
Özlü sözler Pınar Bilir.
Ya şöyle, her rengin bir güzelliği var. Mesela bu çimler pembe olsaydı hiçbir anlam ifade etmezdi bence. İyi ki yeşiller diye düşünüyorum.
Evet. Beni açık söyleyeyim en çok zorlayan şey arkadaşlar. Allah'tan kırmızı hissetmiştim. Hani yine kahvaltıda falan biliyorsunuz yani yine bir şeyler yedim. Ama tüm gün yani bu yiyeceklere maruz kalmak istemezdim yani.
Evet.
Ben hani atıyorum pembe de bir şey yemek isterdim. Ne bileyim sarı da bir şey yemek isterdim.
Evet.
Ama konsept gereği tabii böyle oluyor. Ama zor olduğu kesin bir gerçek. Bir de insanların tabii bakışları falan da şey oluyor.
Tabii.
Çünkü her geçen baktı. Hani arkadaşlar belki siz görmediniz ama hani ben onu size söyleyeyim. Cidden herkes bakıyor.
Kesinlikle.
Ama şu ana değer gerçekten. Çok keyifliyim yani.
Çok güzel. Bence ikimiz de bunu hakkıyla yaptık, başardık. Güzel bir gün geçirdik. Umarım siz de zaten izlerken çok keyif almışsınızdır arkadaşlar.
Çok güzel.
Ve bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler.
Evet.
yetmiş beş bin like demiştik. Lütfen gelsin. Yakında korku videosu geliyor. Beklediğinizi biliyorum. Bunun için like atmayı unutmayın. Arkadaşlar efsane bir gün geçirdik. Gerçekten ben kırmızıya elimden geldiğince sadık kaldım. Hatta full sadece kırmızıyla yaşadım. Bence sen de bunu çok iyi başardın. Çak.
Bence de aşkım. Bunun üstesinden de geldik.
Evet, izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Videoyu tekrar söylüyorum, like atmayı unutmayın. Instagram adreslerimizi hala takip etmiyorsanız aşağıda takip ederseniz çok mutlu oluruz. O zaman
Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.
hoşça kalın.